Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Silivri'de yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Silivri Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz, hizmetlerinden memnun musunuz diye soracağız. Bakalım neler söyleyecekler. İyi seyirler. Diğer sorumuz, Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz, hizmetlerinden memnun musunuz?
Volkan Yılmaz oluyor kendisi. Ben normalde ilk başlarda çok ön yargılıydım MHP burayı kazandığı için. Ondan sonra adamın yaptığı işlere baktıktan sonra memnunum yani.
Güzel çalışıyor.
Bence Silivri belediyecilik olarak gerçekten güzel işler başardı.
O zaman selam olsun başkana.
Silivri güzeldi. Evet, buradan selam.
Peki karşınızda olsa bir genç olarak ne sorar, ne isterdiniz?
Ya şimdi şey sorardım öncelikle. Yönetime geçme şansı olsa kendisinin nasıl bir yönetim anlayışı uygulardı?
Yönetime derken?
Yani mesela onu aday gösterseler ve o kazansa Cumhurbaşkanı olarak partisinden ayrı bir yol mu izlerdi yoksa aynı şekilde mi devam ederdi?
Cumhurbaşkanı mı? Ha.
Bunu sorardım.
Onu sorardınız.
Ve şey için Silivri için de böyle icraatlerinin devam etmesini isterdim ama kütüphane sayısı...
Ama sonuçta memnunsunuz başkandan.
Evet.
Volkan Yılmaz tanıyorum abi.
Nasıl hizmetleri, memnun musunuz, değil misiniz? İyi mi kötü mü?
Ne iyi ne kötü, normal.
Orta şeker.
Evet.
Karşınızda olsa ne sorardınız? Şu an karşınızda başkan olsa ne sorardı, ne isterdi?
Bir şey sormazdım abi. Hiçbir şey sormazdım yani.
Kendisini daha yeni taşındım buraya. Silivri'ye taşınalı daha bir sene oldu. Yeni taşındım. Ama şu anki baktığım Silivri konumuna baktığımda hiçbir memnuniyet görmüyorum abi. Çünkü mesela yollar çok bozuk abi.
Ne var, ne eksik mesela? Ne eksik?
Onu bir kere söyleyeyim.
Öyle mi?
Madem o kadar çıkıp her yerde söylüyorlar, diyorlar yollar yapıyoruz, köprü yapıyorlar. Ben şahsen hiçbir yol köprü görmüyorum.
Burada bozuk diyorsun.
Tabii burada o birincilikte bozuk abi.
Peki başkan karşında olsa ne sorardı, ne isterdi?
Efendim abi? <clears throat>
Başkan şu an karşında olsaydı ne isterdi, ne sorardı belediye başkanı?
Şimdiye kadar ne yaptın onu sormak istedim mesela.
Şimdiye kadar ne yaptın? Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben
Abla soruyor.
İyidir ya valla ben daha evet iyidir yani.
Memnun musun? Teşekkür ederim.
Tanımıyorum ama hizmetinden memnun değilim.
Değilsiniz. Karşınızda olsa ne sorardınız, ne isterdiniz?
Silivri'ye daha güzel bakım, Gümüşyaka'ya biraz önem vermesini isterdik.
Çok teşekkür ederim.
Şimdikine mi?
Evet.
Şimdikinden memnunum.
İsmi biliyor musun ismini?
Volkan.
Memnunsun.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Belediye başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Tanıyorum, memnunum.
İsmi nedir?
İsmi Orhan, Kamiloğlu Volkan.
Volkan. Volkan Yılmaz. Memnunsun hizmetlerinden.
Volkan Yılmaz. Memnunum, evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Volkan Yılmaz mı?
Evet.
Tanımaz mıyız?
Hizmetlerinden memnunuz.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Volkan Bey mi şu anki? Valla Volkan Bey'in hizmetlerinden memnunuz. Şu an gayet iyi.
Karşında olsa bir şey sorar mıydı?
Valla karşımda olsa bir şey sorar mıydı? Sorardık herhalde.
Ne sorardın?
<laughs> Valla şöyle bir şey sorardım.
İzliyor bizi.
Yani oraya gittiğimizde kendisiyle görüşmek istediğimizde
O zaman halk günü yapsın, halkla görüşsün. Bir halk günü düzenlesin.
yani öyle bir şey ister.
Çok teşekkür ederim.
Tanımıyorum ama Allah herkesi versin böyle başkan.
İyi mi?
İyi.
Ne yapıyor mesela? Ne yaptı?
Her şey yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet, tanıyorum ve hizmetlerinden memnunum.
İsmini söyleyebilir misiniz bize?
Volkan Yılmaz.
Yılmaz, hizmetlerinden memnunsunuz.
Evet.
Peki başkan şu an karşınızda olsa ne sorardınız?
Şu an karşımda olsaydı objektif olarak düşündüğünde benim yerimde olsaydı hangi partiye oy vereceğini sorardım.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Memnunuz ya. Geldiğinden beri çok çalışmalar yaptı.
İyi mi çalışıyor?
Tabii.
Mesela aklında kalan çalışması var mı bir tanesi? Ne yaptı?
Yani çevre düzenlemesi, parklar marklar falan. Aynen bayağı.
Mesela bunları tanıyoruz, memnunuz. Hani önceki belediye başkanından iyi. Yani bunu söyleyebiliriz, evet.
Öncekinden daha iyi. Evet. Çok teşekkür ederim.
Yani memnun değilim ya siyasi orta şekerlidir yani tabii orta şekerlidir.
Orta şeker mi diyelim? Orta şeker. Çok teşekkür ederim.
Tanıyorum efendim.
İsmini söyleyebilir.
Ben 30 yıldır buradayım.
Tamam, başkanımızın ismini lütfen.
<laughs> Nasıl yani?
Volkan Yılmaz.
Evet. Evet.
Çalışmalardan memnunsunuz.
Memnunuz tabii.
Karşında olsa ne sorardınız efendim başkan?
Karşımda olsam kendisine teşekkür ederdim.
Hizmetlerinden dolayı.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Ama hemen gittim.
Silivri Belediyesi'nden çok memnunuz. Hizmetlerinde çok güzel yapıyor.
Başkanı biliyor musunuz?
Vallahi şahsen görüşmedik ama hizmetleri çok tabii ki.
Memnunsunuz çalışmalarından. Karşınızda olsaydı ne sorar? Der miydiniz, bir şey sorar mıydınız?
Her şeyi yaptığı için teşekkür ederdim.
Teşekkür. Çok sağ olun, saygılar.
Yok, tanımıyorum.
Hizmetleri nasıl?
Ben aslen Adanalıyım.
Burada oturmuyorsunuz.
Burada oturmuyorum.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Silivri çok iyi. Silivri'de mi oturuyoruz?
Evet, Silivri'de oturuyorum.
Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz efendim?
Ben Tayyipçiyim arkadaşım. Allah AK Parti'yim ben.
Neden AK Parti?
AK Parti'ne benimki MHP. He?
Tamam.
Ben Allah'a şükürler olsun bak. Güllü.
Silivri Belediye Başkanı tanıyor musun?
Tanıyorum ben.
İsmi nedir?
Volkan Yılmaz.
Memnun musun hizmetlerinden?
Ya, hizmetine memnunum canım.
Karşında olsa ne sorardın?
He?
Bir şey sorar mıydın karşında olsaydı?
Vallahi ne soracağım ki ne ben ona geldi mi?
Kelam kelam, teşekkürler. Pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
HDP vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi.
Demokrat Parti.
Ne için efendim?
İşte eş başkanı boşu boşuna orada yatırıyor.
Cezaevinde haksız yattığı için. Peki efendim, diğer sorumuz da şu. Silivri Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi çocukluktan beri tanıyorum. Hizmeti he, ben onların inşaatında çalışmışım.
Volkan'ı. Nereden tanıyorsun çocuktan beri?
He.
Ha, şeyde, Kamil şeyde orada.
Celaliye tarafında.
Ha, çocuktan beri tanıyorum, çok güzel.
Çok.
Peki ne dersin başkanla ilgili?
Vallahi MHP'den girmiş. Ben de HDP'liyim. Oyumu ona verdim.
HDP seçmeni ama burada Volkan Bey oyunu verdi.
Şahsına verdim.
Şahsına.
Evet. Aynı.
O zaman selam olsun başkana.
Ali.
Tanışıyorsunuz siz zaten kendisiyle.
Oo, tanıyoruz, tanıyoruz.
Burada o zaman ne sorarsın dememe gerek yok, bizzat soruyorsun zaten.
Zaten soruyoruz ya.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür.
Saygılar sunarım.
Çok iyi tanıyorum, çok memnunum.
İsmini söylemek ister misiniz?
İsim Hakkı.
Yok, şeyin başkanı.
Başkanı Volkan Yılmaz.
Yılmaz.
Volkan Yılmaz.
Karşınızda olsa ne sorardınız başkana? Bir isteğiniz, talebiniz var mıydı?
Volkan Yılmaz'a ne sorayım? Yani çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Mükemmel bir çalışması var. Şu ana kadar öyle bir başkan gelmedi açıkçası.
Bugüne kadar gelen en iyisi mi Silivri?
En iyisi. Sonuna Ya Silivri'de ne yapmadı ki dayı ya?
Ne yaptı abi? Aklında ne var mesela? Yaptığı ne var?
Şu an Silivri ölüydü. Her tarafı canlandırdı. Elinden bak binalar kentsel dönüşüme girdi. Mesela benim
Yardımcı oluyor.
binam kentsel dönüşüme girdi. Şu anda temeller çalışma, kepçeler devam ediyor.
Başkanın sayesinde.
Tabii tabii. Ben zaten onu destekledim.
O zaman selam olsun başkana.
Ha, ikincisi ben CHP'yi destekliyorum.
Çok teşekkür.
Onu da söyleyeyim. Çünkü niye?
Ama başkana şahsi olarak destekliyorum.
Başkanı öleceğe kadar ben nefesim yettiğince başkanı desteklerim.
CHP'li seçmen olarak.
CHP'yi seçmen olarak. Ama burada Volkan Yılmaz'ı destekliyorum. Zaten geçen dönemde ona oy verdik. İkincisi şunu söyleyeyim.
Şimdi şunu sorayım. CHP ile aday tekrar girse Volkan'a mı verirsin, CHP'nin adayına mı verirsin?
Ben gene Volkan'a veririm.
Yine Volkan'a.
Ha, ona şaşmam ne olursa olsun. Çünkü şu anda ülke aç.
CHP'li olmana rağmen.
Ülke aç. 2 milyar ev kirası. Şu anda Silivri'de kimse ev bulamıyor. Ev kiraları 2 milyar. Asgari ücret olmuş 2 milyar 800.
Nasıl geçinecek? O zaman başkana selam olsun, teşekkür ederim.
Ya dayı Aynen.
Silivri Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi belediye başkanından pazarda fotoğraf çektirdik. Tanıyorum. Ama bizim ben Harmanlık'ta oturuyorum.
Tamam.
Bir aydır daha bugün geldi oraya çöpçü. Ta bundan da 10 sene önce büyük bir yağmur yağdı. Sel götürdü oraları. Kaldırımları yapmadı. Hep buraya hizmet ediyor. Neyini sevin belediye?
Harmanlığa yatırım mı yapsın?
Ya ne harmanlık değil. Fakir yerlere yatırım yapmasın.
Hangi yer mesela? Nereye yapsın? Söyle nereye yapsın? Dinliyor bizi. Nereye yapsın?
Nerede yapsın? Fakirlerin olduğu yere yapsın. Burası
İsim söyle. Fakir yok dediniz. Çarık yoktu dedi biraz önce.
Fakir yok.
Çarık yoktu dedi. Şimdi fakir nerede var?
Yoktu. Yok, fakir yok. Çalıştın mı her zaman zengin olursun.
Tamam, sen fakir yere gelsin dedin.
Yeter ki çalış.
Fakir yere gelsin dedin. Fakir nerede var?
Fakir var ama çalışmıyor.
Adres ver. Nereye gelsin? Başkan nereye yapsın? Söyle. Nereye gelsin yapsın temizlik? Adres söyle.
Ya abi bak. Canım kardeşim. Nereye diyeyim ki?
O zaman temizlik işleri çalışsın.
Tabii ya.
Çok teşekkür ederim.
Hizmetlerinden memnunuz. Çok iyi bir insan. Çok değerli bir insan.
İsmini söyleyin lütfen.
Neyin ismini söyle ya?
Başkan ismi nedir?
İsmini söylememe gerek yok.
Okey. Hizmetlerinden memnunsunuz. Peki başkan karşınızda olsaydı bir isteğiniz, talebiniz olur muydu? Şu fazla.
Güzel çalışıyor. Daha güzel çalışmasını isterdim. Güzel çalışıyor. Çok güzel, memnunuz. Daha da güzel çalışmasını isterdik.
Memnunuz, tanıyoruz.
Bir CHP
Ama ondan daha ileride çıkabilir.
Daha iyisi olabilir.
Tabii.
Önceki başkan mıydı bu mu efendim?
Önceki başkan da iyiydi. Çok hizmetleri oldu.
Bu da iyi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Silivri'nin.
Tanımıyorum.
Tanımıyorum. Soralım hanımefendi.
Şimdi Silivri Belediye Başkanı şahsi tanımıyorum. Ama çalışmaları güzel, memnunum. Ha, bir CHP'li olarak da ikametgahım Bakırköy gerçi ama burada olsa özellikle Volkan Bey'i veririm. İyi bir arkadaştır hani.
Tanımıyorum da hizmet olarak memnunum. Yani burada olsam oyumu evet atarım.
CHP'li olarak. CHP'li ona
Volkan Bey'e veririm. Şahsına.
Şahsına çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tanıyoruz biz onu. Yerlisi buranın, yerlisi buranın tanıyoruz.
Silivri Belediye Başkanı ismen tanıyorum ama Silivri'ye hizmet ettiğini biliyorum. Herkesin memnun olduğunu biliyorum.
Oy verir misiniz?
Evet, veririm. Yani partisine vermem aslında. Şahsına veririm.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Valla pek onunla işim olmaya da belediyeden Şükürler olsun yani.
İyi çalışıyor.
İyi.
Çok teşekkür ederim. Efendim memnun musunuz?
Memnunum. Volkan Yılmaz süper bir başkanlık yapıyor.
Volkan Yılmaz.
Keşke 20 sene önceden gelseydi buraya.
Keşke karşınızda olsaydı ne sorar ne isterdiniz?
Karşısında olsaydı sağlığını isterim.
Sağlığını. O zaman başkana selam olsun.
Selam olsun Volkan Yılmaz'a.
Abi güzel konuştun. Çok teşekkür ederim.
Bir şey.
Hanımefendi gelin.
Hiç tanımıyorum ve memnun da değilim.
Teşekkür ederim.
Rica.
Genel seçim.
CHP'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için efendim?
Çünkü 20 yıldır başımızda olanlardan memnun değiliz. CHP'nin daha iyi olacağını düşünüyoruz. 20 yıldır ülke bu duruma geldiğine göre,
Uçurduk diyorlar. Yollar, köprüler, barajlar. Bunlar öyle diyor.
evet yollar yapıldı ama bir araba fabrikamız yok. Köprüler yapıldı ama köprünün inşaatında kullanılan malzemeler yine yurt dışından geliyor.
Türkiye olmadı. Peki efendim, Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tanıyorum, Volkan Bey'i tanıyorum. Hizmetlerinden de ben memnunum şahsım adına.
Bir Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni olarak.
Evet, Volkan Bey'i seviyorum.
Evet. Karşınızda olsa bir şey sorar mıydınız başkana? Bir isteğiniz, arzunuz olur muydu? Bir şey sorar mıydınız?
Teşekkür ederdim Volkan Bey'e. Çünkü Silivri'ye çok büyük yenilikler getirdi. Özellikle bu havuz biliyorsunuz yapımı çok önemliydi.
Evet.
Yıllardır bir havuzumuz yoktu.
Onu başardı.
Silivri'nin bir havuza ihtiyacı vardı.
Köprüleri açtı galiba.
Park çalışmaları son derece güzel.
Bir tane park yapmış, evet.
Dışarıdaki çalışmalar, biz memnunuz kendisinden.
O zaman selam olsun diyelim.
Özellikle bu Silivri'ye yeni renkler getirmesi, Silivri'yi renklendirmesi bence çok güzel bir çalışmaydı.
Teşekkür ederim. Efendim siz bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Size soracağım.
Tabii ki CHP'ye vereceğim.
Neden CHP efendim?
Biz yıllardır CHP'ye veriyoruz zaten.
Tamam. Silivri Belediye Başkanı tanıyor muyuz? Hizmetlerine memnun muyuz?
Hizmetlerinden evet memnun olduğumuz noktalar var ama ben mesela bir yüzme havuzunun yapılmasından yanaydım ama daha henüz açılmadı. Herhalde büyük bir ihtimalle onu da hizmete sokacaktır. Daha çok yeşillenme taraftarıyım bir doğacı olarak. Mümkün olduğunca buraya imara açıldığı için daha çok yoğun bir imar problemi olayı başladı burada. Maalesef Silivri'nin bir tarla çok olduğu için ve tarıma uygun bir zemini olduğu için burada daha çok inşaattan çok bence tarıma ağırlık verilip ve özellikle ormanın çoğalmasından yanayım.
Tarım.
Bunu da yaparsa benim için mükemmel bir başkan.
Yapmışlar zaten. Çok teşekkür ederim. Saygılar. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye olur?
CHP.
Neden CHP?
Üyeyim.
Üyesisiniz. Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinde memnun musunuz?
Memnunum %80.
Memnunum %80.
Evet.
Karşınız bir CHP'li olarak bu önemli bir şey. Karşınızda olsa ne sorar ne?
Hobi bahçelerini bol bol meyve ağaçları istiyoruz. Hayvanlarını güzel bir barınak.
Ben oturdum yeni mahallede mesela, bütün sokak köpekleri orada daldı.
Hayvan barınağı. Onlara barınak olsun.
Güzel bir barınak yani modern, yani Avrupa'da örnek olsun.
Bizim için hayvanlar da çok önemli. Arkadaşım doğru söylüyor.
Hayvanlar çok önemli mesela.
Onu unuttuk. Evet. Çok önemli.
Çok hala işkence ediliyor. Hayvanları hala öldürüyorlar.
Hayvanı sevmeyen insan da sevmez.
Çok üzücü.
Çok doğru.
Lütfen hayvan hakları dahil olmak üzere, yani biz elimizden gelince mümkün olduğunca buradaki hayvanlarımıza, özellikle Silivri'de gerçekten halkımız hayvanlarımıza bakıyorlar. Fakat biz yavru kedileri gördüğümüz zaman bir hayvan barınağını götürdüğümüz takdirde, ben çok hayvan barınağına yavru kediler götürdüm, köpekler götürdük ama onun sonucunda nasıl takip ediliyor konusunda çok fazla siz arayacaksınız denmesi, ben buna hoşlanmıyorum.
Sokakta ezilmesin.
Lütfen bu konuda bir bilgi edinilsin ya da bir çaba sarf edilsin. Biz tabii tek başımıza bir şey yapamıyoruz ama birçok kişiyle beraber belediyemiz
Belediyemiz buna ezsin diyorsunuz.
Evet.
özellikle hayvanlara yolda su vermekle, mama vermekle iş bitmiyor. Bakın bu hayvanlar arabaların altında kalıyorlar, eziliyorlar.
Yetmiyor.
Lütfen sahiplendirme yapılsın, doğum ya kısırlaştırma yapılsın. Yani hayvanların çok eziyet çekildiğini görüyoruz.
Ezilerek ölmesin.
Evet, elimizden geldiğince halk olarak mücadele ediyoruz ama yetersiz kalıyor. Bir yetkilinin mutlaka bu konuda bize yetki verme, yani yeterli o bir derecede destek olmasından yanayız yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Memnunuz.
İsmini söyleyebilir misin bizim?
Ben ismini fazla bilmiyorum ama oyumuzu verdik, evet.
Ama hizmette memnunuz. Tamam. Karşınızda olsa bir şey sorar ister miydiniz?
İsterdim.
Ne sorardın, ne isterdiniz?
Köpekler için.
Hayvanlara bakım.
Aynen.
Tanıyorum, şu anda memnunum.
Karşınızda olsa bir şey sorar, bir şey ister miydiniz?
İsterdim.
Ne sorardınız?
Daha güzel hizmet isterdim. Başka bir şey istemezdim.
Daha güzel. Saygılar sunarım.
Silivri Belediye Başkanı tanıyorum ama hizmetlerinden memnun değilim.
Ne eksik?
Her şey eksik. Çanta beldesine hiçbir şey yok.
Bakım yok.
Hiç.
Çok teşekkür ederim.
Tanımıyorum. Geçen sene CHP'dendi. Bu sene MHP aldı. Ama ne derece çalışıyor ondan da farkında değilim. Çünkü kendim uzun yıllardır yurt dışındayım.
Bilginiz yok.
İzine geliyorum. Burada birkaç ay kalıp gidiyorum. Emekliyim.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Memnunum, tanıyorum.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Ne sorardım?
Abla soralım.
Çok iyi yapıyor, bravo.
Bravo derim.
Evet, bravo derim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Tanıyorum, hizmetlerinden memnunum ama ben yine şeye veririm. Neden? Cumhur'la işbirliği yaptığı için, MHP'den döndü o tarafa işbirliği yaptığından dolayı ben vermem.
Vermesin.
Hayır.
Ama başkan iyi güzel.
Türkiye'nin geleceği için başkan iyi güzel. Ama yanlış yerden, yanlış yerden oldu. Ama Türkiye genelinde seçim yapıldığı zaman AK Parti istemiyoruz. Artık İYİ Parti ile diğerleri birleşsin. Yeni bir sistem istiyoruz. Yani yasama, yürütme, yargının ayrı ayrı olduğu güzel bir parlamenter sistem istiyorum.
Parlamenter sistem. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Emekli öğretmenim ona göre.
Çok teşekkür ederim hocam.
Memnunuz, tanıyoruz.
Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Silivri'de oturuyorum. Fenerköy'de ikamet ediyorum.
Karşınızda olsa bir şey sorar, bir şey ister misiniz başkandan?
Yok, herhangi bir isteğim yok şu anda.
Zaten yapıyor diyorsunuz.
Yapıyor yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oldu, ben de teşekkür ederim.
Merhabalar.
Belediye başkanı hizmetlerinden memnunum ama yani iyi bir konuşmacı ama iyi bir dinleyici değil.
Öyle mi?
Evet.
Sizi dinlemedim hiç.
Bizi değil,
O çok önemli. İyi bir konuşmacı ama iyi bir dinleyici değil.
dinleyici değil. Ya
Nereden bu kanıya vardınız? Hep konuşmak mı istiyor?
hep konuşuyor, dinlemiyor. Birkaç tane böyle çevremizden binalar hakkında
Ben de başkanı fazla tanımıyorum. Başkanım duyun. Seçmenimiz diyor ki başkan iyi bir konuşmacı ama iyi bir dinleyici değil, bizi de dinlesin.
ama iyi bir dinlesin. Evet, aynen bir Silivrispor'la hakkında, Silivrispor'da akrabası başkanlık yöneticilik yapıyordu. Hakaretler ediyordu. Bunu bir dillendirmek için yanına gittim. Bu konuyu dillendirdim ama görüşme talebinde de bulunmadı yani.
Görüşmek istemedi.
Ya ben sıralanmadı ama bu genellikle çoğu kişi de bunu yapıyor. Ama gelirken de öyle demedi ama herkesin kapısı açık dedi ama dinleyeceğiz dedi ama bırak şimdi dinlemiyor.
Dinlemiyor çok. Soralım abi. Dinleyeceğiz dedi.
Memnun değilim.
Neden?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yatırımları İmamoğlu bir tane pankart asmıyor hiçbir yere İstanbul'da. 16 milyon İstanbul adayım diyor. Asmadı. İstanbul İBB'nin yaptığı işleri kendisi pankart asarak Teşekkürler mahalle sakinleri Volkan Yılmaz kendisi yapmış gibi.
Kendisi yapmış gibi.
Sarı taksiler burada, taksicilere burada yazmış. Teşekkürler Volkan Yılmaz taksi esnafı. Sanki taksiyi, sarı taksiyi Volkan Yılmaz yaptı. Bütün Ali Bey Mahallesi aşağıdaki yolları yapan, asfaltı veren, şeyi veren, altyapı İBB.
Yani İBB'nin hizmetleri kendisi yapmış gibi mi gösteriyor diyorsun?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Saygılar.
Hizmetleri çok iyi.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Şu anda hiçbir şey sormam çünkü zaten her şeyi yapıyor. Yani karşısına hemen gideriz, görürüz, sorarız yani. Bir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Saygılar sunarım.
Şahsen tanımıyorum, ismi duydum.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Vallahi ne he ne yok.
Orta.
Bilmiyorum, orta.
Teşekkür ederim.
Vallahi tanımıyorum desem tanıyorum, tanımıyor ama tanımıyor.
Tanımıyorsun. Burada mı oturuyorsunuz?
Yok, ben buraya esnaf olarak gelmişiz.
Başka yerde.
Başka yer.
Kemal burada değil mi?
Burada değil.
Başka yerde. Teşekkür ederim.
CHP'ye.
Neden CHP?
Yani Atatürkçü olduğum için.
Olduğum için. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Evet, Silivri'de doğma büyüme Silivri'liyim.
Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetten memnun musunuz?
Yani tanıyorum, hizmetten memnunum. Yani evet, memnunum.
Bir CHP'li olarak memnun.
Yani
Karşında olsa bir şey sorar mıydın? Bir şey ister miydin? Şunu yap, bunu yapma gibi zaten yapıyor.
yok, zaten yapıyor başkanım.
Selam olsun.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Avcılar'da.
Avcılar'da. Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Saygılar. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Silivri'de oturuyorum.
Kaç yıldır buradasın?
Hemen hemen 2 yıl oldu.
2 yıl. Silivri Belediye Başkanı tanıyor musun? Çalışmalardan memnun musun?
Valla fazla şey tanımıyorum. Biliyorum adını Volkan şey Yılmaz, evet. Ama fazla ve böyle samimiyeti şey böyle yok.
Çalışmalar iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum ki herhangi var.
Bilmiyoruz, bilgin yok. Çok teşekkür ederim.
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Memnun.
Karşınızda olsa bir şey sorar mıydınız?
Yok sormam.
Çok teşekkür ederim. Silivri Belediye Başkanı tanıyor musun?
Ya siyasete değinmesek.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, sesi de çok şey hoş.
Çok sağ olun. Silivri Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Volkan Bey'e ve çok memnunum. Tanıyorum.
Karşınızda olsa bir şey sorar mıydınız, ister miydiniz?
Karşımda olsa bir şey sorar mıydım? Volkan Bey'i genellikle görüyoruz.
Zaten sıkıntı yok karşında her zaman.
Evet, görüyoruz.
O zaman selam olsun başkana.
Ve yaptığı her şeyden de çok memnunum Silivri'ye.
Başkana selam olsun. İkamet Silivri mi efendim?
Efendim?
Burada mı oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Burada oturuyorsunuz. Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerden memnun musunuz?
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim. Aşağı yukarı 6 senedir buradayım. Geçmiş dönem Silivri Belediye Başkanı'nı da tanıyorum. Ama bu belediye başkanı geldikten sonra hep sahada. Ben sahada olan insanları seviyorum.
Tabii halkın işine olsun.
Tamam, sahada olan insanları seviyorum. İnsanların içine giriyor, parklarda olan şey yapıyor ve işini takip ediyor.
Takip ediyor. Karşınızda olsa ne sorardınız başkana?
Vallahi başkanım önce derim sizi çok tebrik ediyorum. Silivri ilk defa hizmet görüyor derdim.
İlk defa hizmet görüyor. Teşekkür ederim.
Evet.
Selam olsun başkana.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Çalışmalardan memnun musunuz?
Ben Silivri Belediye Başkanı tanıyorum. Henüz daha yeni olduğu için bir şey diyemeyiz. Adam hakkında bir şey bilmiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Abi memnun musun Silivri'nin?
Tanıyorum.
Memnun musun?
Memnunuz.
Teşekkür ederim.
Şu anda yeni, çok da güzel gitmesi var. Yollarda, çevrede şu anda yeni olduğu için de daha bu kadarını süper yani. Bu da iyi. Bu da iyi. Süper.
Çok, çok teşekkür ederim. Efendim merhabalar. Silivri'de mi oturuyorsunuz?
Silivri'de oturuyorum, evet.
Peki Silivri Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Hizmetlerine memnunum. Sokaklara bakın pırıl pırıl yani iyi çalışıyor bence.
O zaman başkana selam olsun.
Aleykümselam.
Çok teşekkür
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.